Bir daha yaptım senin için.
Mid help.
Oğlum.
Tekten.
Long temiz.
Ben low'um sarı şey turuncu dikkat et. Smoke atayım mı kapıya, ister misin?
Yok yok.
Oğlum. <laughs> Tövbe.
Çok güzel konuşuyor ya.
Vallahi çok güzel ya.
Lower bence ya.
Öğretmen falan. Gerçi yöneticiyim dedi mi?
Top mid.
Xbox.
Catwalk var bir tane, bir tane upper mid.
Xbox çıkıyor, short çıkıyor.
Lan!
Short'a dikkat.
Allah! Ha.
Biri long yakında.
Nice.
İkisi de long'a geldi.
Dualarla yaşadım.
Turuncu seni kurtardık ama benim de güç kalmadı yani. Bir daha sıksalar ölmüştüm.
Hayırdır oğlum, ne bak sana.
Ee,
<laughs>
Al lan.
tutamadım burayı. Var burada.
Short smoke var ha.
Oğlum.
Short smoke geldi.
Mavi mavi.
Kanka short dön bence sen.
Döndüm.
Eyvallah.
Şu tünel var. Sanırım.
Short ya.
Mid.
Short dolu, catwalk da var.
Xbox var.
Short.
Short. Tünel. Alt tünel short.
Long pushlu.
Short.
Açılmamızı bekliyorlar. Short ve alt tünel var sarı, dikkat et.
Tamam.
Bomba short. Bomba düştü short.
Short.
Bomba bende.
Flash'ım var short'a istersen.
Atma.
Of tünel.
Short yok.
Short temiz hocam ya.
Hocam.
Long short galiba.
Lower'da.
Bir tane daha var alt tünel.
Pardon kanka, biraz baitlemiş gibi oldum.
Bir short boost yapabilirseniz çok iyi olur.
<clears throat> Son iki eldir mermi atmıyorum yani ha adamlara.
Yapayım istersen ama ben long'a yetişemem o zaman. Gel yapayım.
Long'a ben giderim ya.
İzleyici var lan.
Tamam.
Olur bu elolarda.
Sen her zaman yerine git.
Ha?
Bu elolarda oluyor yani. Genelde değil de arada oluyor işte.
Niye?
La oğlum hiç maç izlemedin mi sen C S'de başta?
Ya izledim de birin... Ya upper mid sol, upper mid sol.
Var mı info?
Flash atmak mı?
Lower bunlar o zaman.
Olabilir.
Al.
Lower öldü.
Long temiz.
Ben low'um abi, dikkat edin. Aa, dark.
Ee, koşan da var turuncu.
Ben maviyim ya.
Saldım be.
Ee, dark var.
Kaçırmayın bence ya.
Dark var hala, long arkası var.
Bekliyorlar.
Catwalk short geliyor.
Gördüm mor. İçerideydi mor.
Short.
Üst tünelde var.
Tünel var mı?
Var var, üst tünel var. Sağdaydı, sen görmedin.
Mavi short bak.
A W P olabilir, dikkat et. Gördün.
Ya geçti short. Ya Allah kahretsin ya. Helal.
Helal.
Bo aa, A site.
Var.
Biri
Short short.
Çok low.
low H P.
Boost'ta biri.
Mor short yakın olabilir, dikkat et.
Süre yok, süre yok.
Low diğeri.
Öbürü low.
Süre yok.
Helal.
Helal.
Nice.
Helalsiniz beyler.
Yalnız şey, mor info güzel değil miydi? <laughs>
Evet evet. Ne info verdi lan bu?
Bilmiyorum ki.
Açılmayınca mal oluyorlar ya, longa giremiyorlar.
Aynen aynen ya, açılmamak lazım.
Yeşil atarım.
Ya ben atarsam bomba falan çekerim, iyi olur. Eyvallah.
Ben attım ben attım.
Teşekkür ederim.
Long yakın aldım ben. B patlayabilirler ya.
Dark.
Daha var.
Kanka longu yakmadan tutarsan veririz elamı.
İki tane daha var. Bir tane daha var.
Yavuz bir flash attı.
Smoke içinde.
Sağda sağda.
Short.
Ya. Oo, süper.
Bu niye uyuyordu bu?
Kanka büyük ihtimal alt taba falan düşmüştür.
<laughs> Olabilir.
Ya da kör müydü? Kör de değildi gerçi ama.
Bence kördü ya.
Değildi değildi.
Çok güzeldi.
Eli yüzünde değildi ki kanka.
Vallahi bilmiyorum, adam sarhoş gibiydi bence.
Ne oldu lan Samet?
Kanka adam dibimde hareket etmedi. Böyle d- vurdum öyle anca.
Allah kahretsin.
Long arkası var.
Tünel var.
dokuz H P ya.
Ben bir de indim.
doksan iki vurdum.
dokuz H P.
Silahım neydi abi?
M dört var, dokuz can. Short geçiyor. Short geçti bir.
İki short. Bir geç.
Mit mit mit.
Abi nasıl ölmedi bu ya? altmış. Allah Allah.
İki short. Ananı nikah. Girdi short. Ya of.
Dur be.
Long e, short girdi.
Birisi yedi can.
Bir low var. Bir low var. Low var.
Low hala var.
iki low.
İkisi low. İki low.
Diğeri yedi candı.
Last o.
Long son. Tabanca oynayabilirsin.
Side'daydı.
Soluna dikkat et. El elevator olabilir abi.
Ah be. Kanka ben long'dan geleceğini tahmin ettim de. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Oldu.
Bizim, bizim hatamız ya. Mid'de çok salakça düştük.
Attım bir tane.
Long'dayım.
H S attım, dokuz canımın ne mi yedi canımı ne kaldı ya.
Bekliyorum ya. Deagle'la adamı vuramadık ya. Mermi gitmedi bir türlü.
Dark var.
Kanka yaksana direkt yeşil.
Hı hı.
Tamamdır, bana salabilirsin.
Tamam. Smoke atıp gideyim mi?
Mid var.
Olur, güzel olur.
Short mid. Short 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 short.
Short geçti mi?
Geçti, bir tane geçti.
Top mid var. Deagle.
Flash varsa flash atsan short'a.
Short oynamadı henüz. Bombayı atıyorum.
At at at.
Double door.
Tünel boş.
Bana oynayabilirler. Low H P olduğumu biliyorlar.
Samet sesim geliyor mu?
Bir de kaydım.
Şu an geliyor.
Oğlum B girdi. Biri B girdi.
B mi girdi?
Aa B varmış abi. Pencere.
B nereden girdi ya?
Long içi low H P.
Bomba şey değil miydi ya? Mid değil miydi?
Bomba cat.
Kanka yetmiş beş vurdum ya. Ya mal gibi vuramadım ben onu. Gelmiyorum abi. Kanka gelmemiş side'a kadar, haberin olsun. Low H P zaten.
O save'liyor abi bence.
Yo geliyor.
Vay be.
Onun keleşini alsaydın keşke be.
Alo. Şu an geliyor mu? Başın başından beri yok mu sesim?
Yoktu.
Vallahi şimdi duyuyoruz seni.
Allah ya.
Kanka A W P oynamayacaksan oynarım.
Eyvallah. Ben vereyim sana, durma abi. Ops, başkası arkadaşa gitti.
Kanka oraya at.
Attım abi.
Mavi arkanda arkanda.
Eyvallah.
Lan koşmuş koşmuş yakın.
Long mu?
Long, long, long.
Long üç gördüm.
Abi geldim dur.
B salıyorum direkt.
C dört bende.
A W P mi aldı.
Neredesin?
Long arkası.
Long.
Pit var hala.
Tamam.
Pit var, pit var.
Göstermiyorum. Gösterme abi.
Tünel var. Bir can. Bir.
Açılmayı
Long geliyor. Yok, bir tane daha var.
Helal be.
Bir tanesi bir can.
Tabii ya. Bir mi kaydı? Neyse açılmıyor. Sana doğru geliyorum turuncu.
Ben pozisyon aldım abi.
Tamam. Nereye kesiyorum?
Double door.
Tamam.
Titan'ı kessene.
Ben geriye gidiyorum.
Titanic'ten gelir o.
Ah buradaymış herif.
Dedim ya Titanic'ten gelir.
yirmi saniye.
Bak beş dakika oraya baktım. beş dakika.
Sen dur abi. Sen dur, bombayı bekle.
Allah kahretsin ya.
Short duydum.
Abi kuramazlar.
Elevator'da.
Gördün mü ya? beş dakika oraya baktım. üç saniye kap.
Kanka olur olur olur.
Güzeldi ya.
Ne güzel lan killer.
Bu mallara biz dört eli ne ara verdik ya?
on beş, on altı, on yedi.
Şimdi T'de ilk el alırsak zaten oyun büyük bir ihtimal. Abi hepiniz B'ye gidin. Ben Long'a yalan flash atıyorum.
Bence gerek yok. Peşo birlikte oynayalım. Adamların zaten eli kolu tutmuyor. Ama B'ye girersek alabilirler söyleyeyim.
Bir tünel
Lower.
Hadi oynayalım.
oynayalım ya.
Lower'dan bir şeyler yapalım ya da B push.
Lower dikkat, lower açılabilir.
Aa, mid açıldı mid.
Short gidelim ya hepimiz gel.
Mid açıldı, dikkat edin.
Smoke var.
Yalan attık.
Bekle mid tube. Mid tube açacağım. Yavuz bir çık.
Karar verin. Short mu girelim mi?
City var bir. Öldü. Kar var.
Kar B
Flash at.
Bir B.
Kapı kapı.
B B B B.
Siz de oyun ya.
B box arkası.
Xbox. Tünele kaçmış.
Vurmuştu o herif ya.
Tünele kaçmış.
Dur dur.
Işınlandı resmen. Tünel bakan var.
Göz pencere bak.
Ee, yok şu an.
Şuna. Kapı.
Mid var bir.
Tünel geldi. kırk vurdum kanka ona.
Headshot oynama la.
Helal.
Öyle.
Helal.
Bir an F P S drop'u yedin sandım. Öleceksin sandım.
Vallahi ben de yedim sandım. E- ekran bir takıldı gibi oldu.
Evet.
Oluyor ya bana. Bilgisayarda sorun var onun.
Bu mola hiç iyi olmadı. Longa mı gireriz?
Ya inşallah bu maç rank atlarım ya. Son dört maçtır otuzun üstünde vuruyorum var ya, ağlayacağım artık, rank atmıyor.
Ya şey, tam sınırdan gidiyorsan eğer Elo'yu çok almıyorsan o yüzden atmıyordur.
Ya hayır, bir de her map'te farklı giriyorum. Ben hiç lastik girmiyorum normal. Mirage, Inferno, Train onlara giriyorum. Yok baba yine atmıyor.
Allah Allah.
Değişik ya. Bir maç kaybediyorum düşüyorum. Altı maç kay- kazanıyorum çıkamıyorum. Bazen de iki maç üst üste atıyor. Mesela kartal olmuştum. Diğer maç direkt lem olduğumu biliyorum.
Long girer miyiz yoksa başka bir plan var mı?
Long'a girelim ama bence bir bir saniye beklesek mi? Long stack yapmasınlar. beş bomba yapmasınlar.
Valla şöyle söyleyeyim. e, ben hepsini kör edeceğimi garantilerim size. Önden giden rahat gider yani.
Tamam o zaman. Bak yönetici adam hemen iddiasını koyuyor.
<laughs>
Ne, hangi pozisyonda çalışıyorsun?
E, imalat müdürüyüm.
Nerede abi?
E A E. Edirne, Adana, Edirne. E A E Elektroteknik. Ee, şey, Gebze Dilovası'nda fabrika.
İyiymiş abi.
Ben de boş işler müdürüyüm ya.
<laughs> Estağfurullah.
Bipolar iyi mi niye yaptın kanka? Bipolar mısın?
Kanka aim'im bipolar. Mesela bu maç yirmi otuz vurduysam diğer maç onu geçemeyebiliyorum.
Hey benim gibi.
Öyle aim'im bipolar yani, anladım.
Anladım anladım.
Mavi eğer long gelirlerse hepsi kör olacak. Bak garanti ediyorum sana.
Bir ara Anal Destroyer diye grubum vardı da kapandı ya.
Sen kendi flash'ını at. Ben başka türlü bir flash atacağım.
Nereden atacak biliyor musun? Kara geçecek, önüne flash atacak.
Dur şuradan atacak.
Hı hı. Tam oradan.
Onu ben de kullanıyorum. Late long çıkarken.
Şu kenardan. Ya, yanıcı atmaları da zor ama yine de isterseniz birisi smoke alabilir.
Tutarım ben smoke.
Bizimki niye ne gerçekmiş ya?
Bilmiyorum ki.
Bugün üçüncü doz aşıyı da oldum arkadaşlar. Bakalım yarın ateş yapacak mı merak ediyorum.
Bir tane bile olmayan ben.
Au, çok riskli.
Yarın ben ikinci olacağım.
Ben Covid geçirdim ya.
Ben de geçirdim ama yine de üçüncüyü de oldum.
Tamam tamam adamın pingi var beyler. üç yüz dört yüz ping takılıyor. Tamam düşüyor birazcık sıçtık gibi.
Ya istediği kadar olsun ya.
Çık gelmediyse
Gel gel maç bizde.
kör. Gelen giden yok galiba.
Ümmet kör oldu hocam. Kimse gelmedi.
City'ye kaçtı. Bir, bir tane... Oh.
Elevator var.
Bir tane site, bir city.
Aga önden gidin.
Smoke var mı ya?
Site.
Side. Backside var.
Back side.
Flash attım.
Körüm.
Short.
Short öldü.
Kuruyorum.
Nice. Long'a dikkat.
Long term.
Oo,
Short'a attığım son mermiyi gördün mü?
Çok iyi. Gördüm. Güzeldi.
Ah.
nasıl olmuş? <laughs> Ortaya karışık.
Eyvallah.
Ben long açarım.
Tamam. Biraz uzağım sana flash'ı yetiştiremeyebilirim.
Sarı sal da hemen geçeyim. Ölürsem sana bok atarım.
Kör.
Pit.
Pit pit.
Helal. Karı yakal.
Karayı
C T flash attım, C T flash attım.
Bombayı salsana kanka. Kur kur.
Uf.
Deathmatch oynuyorum sanki.
Atar ya bu el seni.
Takım canavar ya.
Benim rank zaten Supreme'di ya.
İnşallah kanka. Yalnız oğlum maç çok kolay bitti lan.
Kanka valla bitti deme valla.
Eğlenemedim.
on dört birden maç vermişliğim var.
Aga o da büyük davarlık ya.
Face it kanka, onu da ver.
Olabiliyor. Olabiliyor ya.
Faceit'te verirsin. Faceit'te benim de on dört birden maç almışlığım var.
Benim de almışlığım var da vermişliğim bir tane oldu.
O maç o maç mı acaba?
Benim Faceit'te hüsranım neydi biliyor musun? Uzatmaları gidiyordu ya. otuzlardayken maçı verdim.
Mid var. Sesçi.
Site'da kanka. Bir flash'ın flash attım.
Low H P'si mavi.
City öldü.
Long long long.
Girdim abi long'dan.
Oğlum rampa var lan.
Ee, bir B var on can.
A site.
Aa site be. Canım yok.
Yok e, B on can.
Ah bombayla yakalandım ya. Tüh.
on can öldü.
Efendim. Elimde kaldı bomba.
Ya elim kafadaydı ya.
Ulan Jesus'a el verdik şaka gibi ya. Helal olsun adama.
Yok ama benim şey ya. Bir adamı öldürdüm, öbürü yok zannettim. Yanıcı atacağım. Yanıcıyla yakalandım adamı.
B girdik ya o zaman.
Girdik. Silah atabilirim.
Oğlum bu adam niye böyle ya? Güzel bak. Güzel bir şey.
Aynen. İzledin mi sen?
Yok ben hayattayım. Yok değil.
Kanka adam önünde yarım saat yemin ederim bomba çekti.
Köşeye attım.
Temiz. Kapı var. Kapı. Lan Xbox, Xbox,
Oo,
Yan.
Xbox.
buradaymış. Abi öndeki adam.
Tünel geldi.
Lower mover her yer var.
Oo, onlar da geldi.
Ne oldu ya?
Önden, önden koşan Xbox'ı görmedin mi?
Oğlum maçı veriyoruz lan. Deathmatch gibi dedin adamlar oluyor.
Kanka. Harbi öyle oldu biraz.
Xbox mahvetti bizi.
Bence bu eli çekmeyelim. Yoksa adamlar iyice güçlenecek.
Olur.
Long flash atalım, deneyelim.
Ah be kanka.
Smoke aldım kanka. Mor smoke al kanka.
Aldım aldım.
Ben vurup geleceğim ya. Ben vurup geleceğim.
Mid pushluyor sanırım.
Kaçtı ya. Kör oldu kaçtı. Bir de vurayım.
Longa tek deneyeceğim.
C dört attığın yer kanka. Flash atıyorum girek ya, attım.
Tünel tünel.
Long temiz.
Site vurdum.
Evet.
City. City, City, City.
İki City.
Kanka vur artık beni.
Allah doksan dokuz vurdum.
Allah cezanı vermesin sarı.
City'de City'de City'de.
<laughs> Görüyor musun? Ben şu an
En sağda.
Heyecan yaptım kanka.
ben şu an bu adamı tahmin edebiliyorum öyle.
Yeşili mi?
Helal.
Çok iyi.
Helal be. Kanka öyle bir heyecan yaptım ki
Eyvallah.
Harbi bipolar mısın ya?
anlatamam.
Adam bana bakıyordu oğlum ya.
Kanka heyecan yaptım, heyecan.
Ee, isteyen var mı? A W P verebilirim.
O görüntü bu beş kişinin arasında beyler lütfen.
Alırım ben.
Ben video çektim, YouTube'a atacağım.
Sagopacı yapmaz.
<laughs>
Devam edecek
Geliyor flash.
Ha, o muhabbet yaptığın çocuk mu?
misiniz bir maç daha?
Olur.
Evet.
Sabaha kadar devam.
Helal.
Smith'te ya.
Short öldü.
Site.
Long şey arkası, kutu arkası.
Nice.
Short, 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 short.
Short son.
Çok güzel.
Elinize sağlık.
G G güzel maçtı.